Arkadaşlar merhaba. Bu videoda onuncu sınıf coğrafya ders kitabı sayfa altmış dörtteki etkinliği yapacağız inşallah. Ee, başlıyorum arkadaşlar. Etkinliğimiz burada gördüğünüz gibi bazı akarsuların mevsimlere göre akımları ve sularını boşalttıkları yerler verilmiş. altı tane akarsu var arkadaşlar. Tablodaki bilgilerden yararlanarak akarsuların mevsimlere göre akım grafiklerini örnekteki gibi oluşturunuz demiş. Örnek birinci akarsuyu oluşturmuş arkadaşlar. İkinci akarsuyu oluşturalım. İkinci akarsu kışın altı yüz metreküp bölü saniye su akıtıyormuş arkadaşlar. Kışın şuraya kadar hemen hemen şöyle şöyle karalayalım arkadaşlar. Basitçe yapıyorum. Çok fazla. Ee, ilkbaharda üç yüz on yaklaşık şu civarlarda arkadaşlar. üç yüz çizgisinin birazcık çok hafiften yukarısına geçseniz de olur. Çok milimetrik problem değil. Yazın doksan metreküp bölü saniye arkadaşlar. Yazın bayağı az. Ee, daha sonra sonbahar üç yüz metreküp bölü saniye arkadaşlar. Buraya kadar yine aynı şekilde karalıyoruz arkadaşlar. Diğerine bakalım. üç numara kışın beş yüz seksen demiş arkadaşlar. Yaklaşık altı yüze kadar hemen hemen yani o çizgiye kadar gelelim. Karalayalım. Ee, ilkbahar üç yüz on. Bir öncekiyle aynı galiba. Evet, bir öncekiyle aynı. Sadece ilkbaharlar aynı galiba. Daha sonra beş yüz altmış yazın beş yüz altmış yazları yağışlı bir yere benziyor. Gerçi kışın da yağışlı. Yaz ve kış. Evet. Daha sonra sonbaharda üç yüz yine arkadaşlar. Bu da tamamdır. Dördüncü akarsu kışın beş yüz doksan, altı yüz oldukça yakın. İlkbahar altı yüz. Hepsini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sizler de yapıyorsunuzdur. beş yüz seksen yazın.
Dilerseniz renkli kalemler de kullanabilirsiniz. Her bir grafik için farklı renkli kaleminiz varsa kullanabilirsiniz. Yoksa böyle de olur bence. Diğeri altı yüz on sonbahar arkadaşlar. Bu düzenli bir yağış rejimine sahip bir bölgede herhalde arkadaşlar. Akarsu dört mevsim bol su taşıyor. Evet, beşinciye bakalım. Kışın yüz demiş. İlkbaharda iki yüz doksan. Yazın doksan. Yazın doksan. Sonbaharda iki yüz seksen arkadaşlar. Evet. Son olarak altı numara arkadaşlar. Kışın beş yüz yirmi. Kışın beş yüz yirmi. İlkbahar altı yüz elli. İlkbahar altı yüz elli. Yaz üç yüz. Ve sonbahar dört yüz elli arkadaşlar. Evet, bu şekilde oluşturduk grafikleri arkadaşlar. Hemen alttaki sorulara bakalım. Tabloda ve oluş, tablodan ve oluşturduğunuz grafiklerden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Ee, birinci soru, hangi akarsunun rejimleri düzenlidir? Arkadaşlar bakıyoruz. Düzenli olan bir ve dört numara arkadaşlar. bir ve dört numara arkadaşlar. İkinci soru, diğer şartlar eşit kabul edilirse hangi akarsuyun yatağında daha fazla fiziksel aşınma, aşınma neden olması bek-, aşınıma neden olması beklenir? Neden demiş. Daha fazla. Bütün diğer yönler eşitse arkadaşlar burada en fazla su taşıyan akarsu dört numara. Ee, sebebi de debisi en fazla olan akarsu bu arkadaşlar. Debisi en fazla olan akarsu.
Su miktarı diğerlerine göre çok fazla arkadaşlar. Taşıdığı su miktarı ne kadar su fazla taşırsa aşınma o kadar fazla yapar arkadaşlar. Üçüncü soru, akarsuların debilerindeki değişim hakkında neler söylenebilir? Yıl içindeki debileri düşünüldüğünde akımı en fazla olan akarsu hangisidir? Açıklayınız demiş. Arkadaşlar <clears throat> debilerindeki değişim genelde görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada özellikle şu bir ve dört hariç diğerleri her mevsim farklı, benzer olanlar var miktar olarak. Farklı olanlar var ama ne diyebiliriz? Genelde debiler mevsimlere göre değişiyor. Genelde debiler mevsimlere göre değişiyor. Bu kadar yeter. Devamı neydi? Akımı en fazla olan akarsu. Akımı en fazla olan dört numara dedik arkadaşlar. dört numara. Dördüncü soru, akarsuların rejimleri üzerinde sadece iklim koşullarının etkili olduğu varsayıldığında akarsulardan hangilerinin Akdeniz ve ekvatoral iklim bölgelerinde bulunduğu söylenebilir? Ee, hangileri arkadaşlar? Akdeniz iklim bölgesinde özellikle kışlar yağışlı, yazlar kurak ve sonbaharda ilkbahar birbirine yakın seviyelerde arkadaşlar. Buraya bakacağız. Kışlar bol yağışlı olan iki numaralı akarsu, yazlar kurağa yakın, ilkbahar sonbahar birbirine oldukça yakın arkadaşlar. Yani burada yazları kurak olan dört beş numara da var ama bu sefer kışı da beş numaranın neredeyse kurağa yakın. Ondan dolayı iki numara Akdeniz diyorum. Ben buraya yazıyorum cevabı arkadaşlar. Ya da buraya yazayım. Fark etmez. Şuraya Akdeniz iki numara. Ekvatoral iklim bölgesinde yer alan arkadaşlar muhtemelen dört numara arkadaşlar. Neden? Çünkü ekvatoral iklim bölgesinde dört mevsim bol yağış vardır. Bundan dolayı dört numaralı yer ekvatoral bölgede olmalı akar. dört numaralı akarsu arkadaşlar. Ee, beşinci soru. Akarsuların denge profiline, profiline ulaştıkları varsayıldığında hangi akarsular taşımacılığa elverişlidir demiş arkadaşlar. Diğer koşullarda uygunsa tabii. Hangi akarsular? Arkadaşlar Taşımacılık için bir kere dört mevsim akarsu bol su taşımalı. Yani mevsimler arasında büyük farklar olmamalı. Burada özellikle bir ve dört kesinlikle bence yapılabilir. Ama burada bakıyorum üç ve altı da aslında her mevsim yağış var. Kimi mevsimler arasında büyük farklar var ama özellikle bir ve dört diyorum arkadaşlar. Ama üç ve altıda üç ve altı numarada olabilir arkadaşlar. Yani onlarda da e, yani su çok fazla azalmıyor. Bundan dolayı taşımacılığa elverişli olabilir arkadaşlar. Nedeni de bu arkadaşlar. Çünkü dört mevsim su taşıması gerekiyor. Neden demiş? Hangisi taşımacılığa elverişli? Özellikle bir ve dört dedim. Tekrar söylüyorum. dört mevsim suları hemen hemen aynı seviyede olduğu için taşımacılık her mevsim yapılır arkadaşlar. Altıncı soru, sularını boşalttığı yerler göz önüne alındığında hangi akarsuların açık, hangilerinin kapalı havzaya sahip olduğu söylenebilir? Arkadaşlar havza biliyorsunuz akarsuların kollarıyla beraber ve döküldüğü yere kadar olan alandaki sularını topladığı tüm alana havza denir. E, ve boşalttığı alana. Eğer akarsu sularını okyanus ve denizlere döküyorsa açık havza, göllere döküyorsa veya yarı yolda kuruyorsa kapalı havza. Burada bakıyoruz arkadaşlar, açık havza olanlar bir, üç, dört ve altı. Açık havza. Açık diyorum şuraya arkadaşlar. bir, üç, dört ve altı numara arkadaşlar. Kapalı diyorum. Kapalı havza. Kapalı havzada ne kaldı zaten? iki ve beş numara arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu etkinlik bu kadar. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.